Şakir Yeğenoğlu, Kuytucak köyündenim. Bu çayın aktığı yerin gözün oradanık. Eskiden de çağlardı. Ama şimdi bu sene ne olduysa Cenab-ı Allah'ın takdir ilahisi, eskiden karlar yağardı, erirdi, çay dolardı. Bu sene yağmur da yok, bırak karı. Yağmur da yağmadı. İşte görüyorsun çayda nasıl olur bilemiyoruz yani artık bundan sonra.
Normalde nereye kadar su oluyordu burada?
Normalde yarıyı geçerdi su, şu avların dibiyle beraber giderdi yani. Fakat şu mevsimde çok düşük. Bunun yazını hesap et, Haziran'ı hesap ettin mi şu an gurur demektir yani. Kuruma seviyesine gelir.
Siz çiftçilikle uğraşıyorsunuz. Aynı zamanda sondaj vurulan sularda da düşüş var.
Evet.
O köylerde hani suyun gözündeki değişim nedir?
Onlar da azaldı. Onlar da azaldı. Buyurun gidelim bizim köye, o koca akan pınarın varın bir avuç yani birlik su yok. Eskiden oradan ark ark sular akardı. Şimdi akmıyor. Kurudu. Yağmurun yağmaması ve karların yağmamasından dolayı maalesef böyle oldu. Ha inşallah yağışlı diyorlar önümüzdeki günlerde, inşallah yağar yani.
Tamam yine aklımda olsun abi. Sen de.